Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Erkan Karakan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Asus Rog Ally cihazının tanıtımını yapmayacağım. Bunun yerine kullanmış olduğum bu cihazdaki görmüş olduğum bazı sorunları nasıl gidermeye çalıştığımdan bahsedeceğim. İlk gözüme takılan ve düzeltmem gerektiğini düşündüğüm konulardan bir tanesi bu cihazdaki hafızanın bana çok yetersiz gelmesi. İçerisinde 2230 ebatlı bir SSD bulunuyor ve 512 GB'lık bir veri alanına sahip. Fakat bu alan bize bir süre sonra yetmemeye başlıyor ve tabii ki sizler de başka bir SSD takabilir miyim diye düşünürken karşınıza 2280 ebatlı bu görmüş olduğunuz SSD'lerden geliyor. Çünkü fiyat olarak bunlar biraz daha uygun. Fakat bu 2230 ebatlı SSD'lerin fiyatları biraz daha pahalı ve piyasada bulması biraz da meşakkatli aslına bakarsanız. Fakat cihazın içerisini açtığınız zaman ise bu cihazın içerisinde bu yeni almış olduğunuz SSD'yi takacak olan yeterli bir alan bulunmuyor. Bunun için de tekrardan başka bir aparat daha sipariş vermeniz gerekiyor ve bunu da Türkiye'de bulmak neredeyse imkansız gibi ama tabii araştırıldığında da bulunabilir. Yurt dışı kaynaklarından ise temin etmek oldukça kolaydı. Ama artık biliyorsunuz ki yurt dışından da alışveriş yapmak neredeyse imkansız hale geldi. İçerisindeki SSD değiştirdikten sonraki karşılaşmış olduğunuz problemlerden bir tanesi de şu. SSD değiştirdiğiniz anda içerisindeki bütün işletim sistemi ve indirmiş olduğunuz, kullanmış olduğunuz, oynadığınız bütün oyunlar da kaybolacak. Bunun da önüne geçmek için ise SSD'yi klonlama yöntemini size bugün göstereceğim. Şimdi göstereceğim yöntem ücretsiz bir yöntem ve 30 günlük bir deneme süresi var. Açıklama kısmına link olarak da ne yapacağımızı ve hangi programı indireceğimizi sizlere göstereceğim tabii ki ama Google'un arama sayfasına direkt olarak sitenin ismini yazdığınız zaman da çıkabilmekte. Fakat ben size indirmek için gerekli olan linki de vereceğim. Açılan sayfada bir ev kullanıcısı olduğunuzu söyleyeceksiniz. İsterseniz tabii bunu ücretle de satın alabilirsiniz ama biz bugün sadece 30 günlük deneme sürümünü kullanacağız sevgili arkadaşlar. Buradan programı indiriyoruz. Özellikle dikkat etmeniz gereken şey, eğer kullanmış olduğunuz cihaz bir laptop ya da herhangi bir masaüstü bilgisayarsa bunun işletim sisteminin kaç bit olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Bizim kullanmış olduğumuz Asus Rog Ally isimli cihazlarımız 64 bitlik olduğu için buradan biz 64 bitlik olanını giriyoruz. Ayrıca programın içerisindeki bu internet sayfasına üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra çünkü programa bir aktivasyon koduyla beraber girişinize izin veriliyor. Buraları ben kısa bir şekilde geçeceğim. Çünkü yapılması gerçekten de kolay diye düşünüyorum. Bu arada sevgili arkadaşlar, İçerisine takacağımız bu SSD'ye klonlama yaparken de böyle bir aparata ihtiyacınız olacak. Bu aparat ile bu SSD'yi direkt olarak Type-C girişinden cihazımıza bağlayacağız. Aynı zamanda ben kullanırken de bana biraz daha kolaylık olsun <laughs> diyerekten birkaç tane daha böyle bir aparatım var. Çünkü buradaki görmüş olduğunuz çoğaltıcının girişine hem elektriğim kesildiği zaman ya da bataryam bittiğinde yarım kalmaması için hem güç adaptörünü bağlamam gerekiyor hem de buradaki Type-C girişini kullanmam gerektiği için de ben böyle bir aparat kullanacağım. Eğer sizin elinizdeki bu dönüştürücü aparatlar ya da çoğaltıcı aparatlar Böyle şeylere izin verebiliyorsa sizin için gayet iyi olacaktır. Evet, bunu da buraya bu şekilde taktıktan sonra cihazımızdan programımızı açıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi hem SSD'mi hem de güç kaynağımı aynı şekilde bağladım ki cihazın herhangi bir şekilde yüklemeyi, klonlamayı yaparken bataryası bitmesi durumunda böyle bir şeye mahal vermemek için bu şekilde bir kullanım şekli yapıyorum. Programımızı açtığım zaman bizi böyle bir ekran karşılayacak. Evet, bu arada ben bu uygulamayı yaklaşık bir 10-12 gün önce indirmiştim. Bana da 18 günüm kaldığını söylüyor. Evet, burada yapmanız gereken şey şu. Şuradaki görmüş olduğunuz sürücü bizim kopyalamak istediğimiz sürücü. Bu arada eğer cihazınızda bir micro SD kart varsa ROG Ally cihazınızda bu SD kartı çıkartın. Herhangi bir şekilde yanlışlıkla SSD yerine micro SD karta yükleme yapma olanağınızı da ortadan kaldırmış olursunuz. Şurada görmüş olduğunuz disk klonlama bölümüne geliyoruz. Burada yükleyici ve yükleyici, yani kaynak ve hedef kısımlarını belirlememiz gerekiyor. Kaynak olarak demiş olduğumuz gibi içerisindeki 512 GB'lık SSD'nin seçilimini yapıyoruz. Zaten bastığım zaman hepsini birden seçtiğini göreceksiniz. Klonlama hedefi olarak ise evet diyoruz. Klonlama hedefi olarak ise buradaki bizim yeni olan 1 TB'lık SSD'mizi seçiyoruz. Ve buraya ileri dediğimizde OK diyoruz. Burada ileri diyerek devam ediyoruz. Bu işlem birazcık uzun sürebilir. İşlem tamamıyla bittiği zaman ise tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, uzunca bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii siz bu süreyi herhangi bir şekilde görmediniz ama SSD'yi klonlama süresi yaklaşık olarak 4 saat kadar sürdü bende. Belki sizdeki SSD'nin yazım ve okuma hızlarına göre bu biraz daha farklılık gösterebilir. Ama bendeki süre yaklaşık 4 saat kadar sürdü. Şimdi burada ekranda görmüş olduğunuz gibi bu kendi kullanmış olduğum SSD'nin içerisindeki işletim sistemim ki çok az kalmıştı zaten. Bu da ikiye bölmüş olduğum bir SSD oldu ki birinci bölümü normal işletim sistemi, ikinci bölümü de sadece oyunları kullanacağım bölüm olarak kullanmayı tercih ettiğim için böyle bir ayar yaptım. Şimdi yapmış olduğumuz bu SSD'yi yerinden çıkartıyorum. Zaten burada da gidiyor. Bunu da alacağız. Artık bununla işimiz bitmiş oldu. Bunu kenara koyuyoruz. Şimdi sıra geldi bunu cihazımızın içerisine yerleştirmeye, cihazımıza takmaya geldi. Hemen buradan kapatıyoruz. Cihazımızı yumuşak bir yere alırsak bizim için iyi olacaktır. Bir tornavida vasıtasıyla vidaları sökmeye başlıyoruz. Yalnız en alttaki bu görmüş olduğunuz vida yerinden çıkmıyor. O şekilde tasarlanmış. O yüzden bunu boşu boşuna çıkartmak için uğraşmayın. Tek tek bütün vidalarını açıyoruz.
Evet, arka kapağımızı önce kenar taraflarından başlayarak yavaş yavaş söküyoruz. Bu tırnakları kırmamaya özellikle dikkat edelim. Ondan sonra bunu zaten yerinden kaldırdığımızda arkasına herhangi bir şey tutmadığını görüyoruz. Buradaki etiketimizi kaldırdıktan sonra zaten hemen karşımıza görmüş olduğunuz SSD yuvası denk gelecek. Şimdi herhangi bir işlem yapmadan önce yapmamız gereken ilk şey buradaki bataryayı yerinden çıkartmak olsun arkadaşlar. Tırnağımızı hemen geriye doğru itekliyoruz ve bataryamızın kablosunu yerinden çıkartıyoruz. Bataryamızı da çıkarttıktan sonra artık buradaki işlemimizi yapabiliriz. Hemen SSD'mizi de çıkartıyoruz. Bu gibi durumlarda vidaya tam uyan bir tornavida ucu bulmak gerçekten önemli. Çünkü eğer vidayı yalama yaparsanız oradan çıkartması da oldukça zor olacaktır. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Evet, SSD'mizi yerinden çıkartıyoruz. Bunun artık bir işimiz kalmadı. Buradaki bölgenin, buradaki batarya soketinin olduğu yere temas etmemesi için burayı bir kapton bant ile kaplamamız gerekiyor ki herhangi bir elektrik kaçağı söz konusu olmasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi SSD'nin herhangi bir şekilde bu taraflarından elektrik kaçağı olmasın diye güzelce bantladıktan sonra power soketimizi, pil soketimizi tekrardan yerine yerleştirip SSD'mizi de yerine güzelce oturtturuyoruz. Evet. Şimdi geldi denemeye. Bu arada bataryayı söktüğünüzde tekrardan geri açmak istediğinizde önce güç kablosunu tekrardan takmanız gerekiyor. İlk açılış biraz uzun sürebilir. Bekliyoruz. Evet. Gördüğümüz gibi. Evet sevgili arkadaşlar.
Böylelikle cihazımızdaki 512 GB'lık SSD yerine 1 TB'lık SSD takıp hatta bunu da ikiye bölerek bu şekilde bir kullanım sağlamış olduk. Şimdi çıkan bu 512 GB'lık SSD'yi ne yapabiliriz diye aklımdan geçirirken internette şöyle bir aparat temin ettim. Bu bir aslına bakarsanız bir tarafı erkek bir tarafı dişi olan bir Type-C dönüştürücü. Bunu da şöyle bir çözüm yolu düşündüm ben. Bunu buraya takıyoruz. Ve az önce kullanmış olduğumuz bu SSD okuyucu cihaza da bunu taktıktan sonra üst kapağı daha sonra takacağım. Tabii şu anda içerisindeki görmüş olduğunuz bir işletim sistemi olan bir SSD kartı olduğu için şu anda okumayacaktır ama gerekli formatları attıktan sonra cihazın arkasında bir de ayrıyetten böyle bir SSD kart kullanabileceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.